Merhabalar, ben Doktor Kerem Aras. Bugün sizlerden gelen sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Bu sorulardan bir tanesi, hiç dişim yok, ne yapmalıyım? Dişler hayatımız için fonksiyonel ve beslenmemiz için gerekli, olması gereken vazgeçilmez öğeler. Zaman içerisinde şanssızlıklara bağlı olarak diş kayıpları olabiliyor. Bunlar diş eti kaynaklı olabiliyor, çürük kaynaklı olabiliyor, yanlış tedaviler sonucu olabiliyor. Ancak dişler zaman içerisinde kaybedilebiliyor. Eğer dişlerinizi kaybettiyseniz ilk seçenek damak protezi olacaktır. Damak protezi ağza takılan, çok basit bir şekilde yapılan, takıp çıkarılabilen bir protez sistemi. Ancak günümüzde, günümüz koşullarında, mevcut teknolojiler içerisinde bir kader değil ve ancak geçici amaçla yapılması öneriliyor şu anda. Dişsiz hastalar için önerebileceğimiz tedavi şekli implant tedavisi. İmplant tedavisinin uzun ömürlü olabilmesi için sağlıklı kemik yapıya ihtiyaç var. Bu yüzden eğer implant düşünülüyorsa hızlı bir şekilde yıllar içerisinde kemik kaybı olmadan hastaların bu tedaviye başlamasını öneriyoruz. İmplant sayısı ve implant e, tekniği e, sizin durumunuza göre hekiminizle beraber karar vereceğiniz bir yapıdır. Bunun için e, dental filmler ve tomografi bizim için çok yardımcı oluyor. Ancak tam dişsiz hastaların nihai sonucu implant tedavisidir, implant üzeri köprülerdir ve gerçekten hayatınızı değiştirecek bir tedavi sistemidir.